Yollar nasıl olursa olsun, ister uzak, ister engebeli, ister toz toprak, benim bütün yollarım sana çıkar sevdiğim. Ağır ağır yol almayı sevdiğim bu hayatta tek acelemsin. Her yere yürürüm ama sana koşmazsam sanki ölürüm. Nedensiz ve sebepsiz sevdim seni. Çünkü bir sebebi olsa aşk olmazdı bunun ismi. Ey benim yüreği canıma değen yar! Senin varlığın bendeyken hangi hasret seni sevmeme engel olur ki? Dediler ki güzel olan yâre sarılıp uyumak mı? Yoksa yarın kollarında uyanmak mı? Dedim ki ne yarın kollarında uyumak, ne de yarın kollarında uyanmak. En güzeli yarın yüreğinde var olmak. Bir sen varsın içimde, bir de delice sevdan. Sen benim geleceğe baktığımda kurduğum en güzel hayalsin. Ey canımdan daha değerlim, sevdiğim, yaşama sebebim, şu kısacık hayatımda yar dediğim, yarim bildiğim. Yetmiyor kelimeler bendeki seni anlatmaya. Bir değil, bin defa da gelsem bu dünyaya, kalbim tek senindir, sana aittir. Bunu sakın unutma. Sokağından geçesim, yüzünü göresim var. Üstelik yağmur yağıyor, sende ısınasım, dünyayı unutasım var. Kanatlarım yok belki ama senin varlığının verdiği mutluluk ile göklerde uçuyorum.